Evet, herkese merhaba. Yeni bir Don't Starve Together videosuyla karşınızdayım. Konumuz ne? Shadow Pieces. Bu bir boss, Shadow Pieces boss'u. Bugün sizlere bunu anlatacağım. Şu anda mesela oyunda bu heykelleri görmüşsünüzdür. Bunlar mesela merak etmişsinizdir hep, bunlar nedir? Veya şu tarz heykelleri de görmüşsünüzdür oyunda, örnek veriyorum. Dersin mesela, acaba bunlar ne dersin ya, böyle alırsın taşırsın falan ama hani dekorasyon falan diye düşünürsün ilk başta. Ben de öyle düşünmüştüm ilk oynadığım sıralarda. Fakat bunlar aslında, bu gördüğün heykeller dekorasyon değil. Bunların işlevi oradaki parçaları buraya getirip taktığımız zaman bir boss oluşturmuş olacağız. Şimdi ben sizlere bunu aktaracağım. Şimdi ilk olarak bu heykelli alanı bulduğunuz zaman mesela kazmayla buradaki çevresindeki heykelleri kazabilirsiniz. Bakın bundan iki tane mermer düşüyor. Bak bunu kazıyorum. Şimdi bunu bunu tam kazamadım. Bakın bu artık kazamayacağım şekilde büyük diyor. Bak bu önemli çünkü bir tanesini buna takacağız. Oyun zaten size kazdırtmaz onu. Bak bunu kazabilirim. Bu da önemsiz. Bak bu önemli. Bunu da oyun size kazdırtmayacak bir süreden sonra. Bak bu da büyük diyor. Bunu da kazamıyoruz. E bu da aynı şekilde. Lan kazma gitti ya. Altın yapalım. Bak bu da aynı şekilde bir süreden sonra büyük diyor. Şimdi geriye ne kaldı? üç tane parçamız kaldı. İşte az önce göstermiş olduğum bu parçaları, tabi bir tane daha parçası var şu anda burada gözükmüyor. Yani burada yok. Haritada bulacaksınız arkadaşlar bu parçaları. Bakın bir tanesi şu. İşte bir tanesi şu. Parçalardan bir tanesi bu. Diğeri de bu arkadaşlar. Peki üçüncü hangisi derseniz. Üçüncüyü de ben komutla ışınlanayım. Bu gözükmüyor çünkü. Siz bunları e, şeyde bulacaksınız artık, haritada gezerken haritayı açtığınız zaman zaten görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Oradan bulursunuz. Bak mesela bu oldukça uzaktaymış. Peki bunları oraya nasıl götüreceğiz? Bu heykelleri bu ana merkeze götürmemiz lazım, az önce gösterdiğim yere. Şimdi taşıyarak götürmeye kalksam bakın beni bayağı yavaşlatıyor ve böyle böyle benim gidip de daha şu aşağıdaki heykel alanına bunu götürmem. Bakın heykel alanı burada. Biz daha buradayız. Buradan bunu götürmem günlerimi alır ve çok sıkıcı bir şey olur yani. Bunun kolay yolu yok mu derseniz tabii ki var. Bunu şimdilik buraya bırakıyorum. Bize bir buffalo lazım arkadaşlar. Tabii buffalolar vuruyor şu anda. Tamam. Şimdi bizi buffalolar bize yardımcı olacak tabii saldırmazsa. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi bufalolara binerek götüreceğiz o heykelleri. Peki. Dur gitme dur. Bufalolara nasıl bineceğiz arkadaşlar? Öncelikle saman veya dalla bufaloları besleyeceğiz. Yani bize yakınlaştıracağız kendilerini.
Şöyle on tane verdim mesela. Ardından araçlar sekmesinde arkadaşlar. Araçlar sekmesinden buradan şey yapacağız. Eğeri yapacağız. Saddle diye geçiyor. Buffalo'yu besledik ve artık bunu onu takabiliriz. Ve beslediğimiz için de bize binmemize izin verecek ve artık heykellerimizi götürebiliriz. Mesela heykellerimiz neredeymiş abi? Hop. Hemen al bunu buraya. Tekrardan bak üstüme aldıktan sonra çıktım. Bakın şu anda görüyorsunuz. Arkamda heykelle gidiyorum. Fakat Buffalo sizi böyle ara ara atabilir. Ona yine birkaç besin verip üstüne yine binebilirsiniz. Hani merak etmeyin. Besin vermezseniz de binebilirsiniz ama yine bir süre sonra atıyor sizi. Hani Buffalo sonuçta. Her türlü atıyor. Bunu arkadaşlar böyle böyle artık bakın Marble ana heykel merkezimiz burada. Bunu böyle götüreceksiniz artık. Attığı zaman yine böyle alıp götüreceksiniz. Yani bu şekilde. Şimdi beni uğraştırmayın. Ben ineyim bundan artık. Uğraşmak istemiyorum şu anda. Bunun olayı bu. Şimdi o üç heykel parçacığını da bak direkt ışınlandığım için buraya attı beni. Mesela birini buraya getirdim. Diğer ikilerini de şeyden alalım. Direkt buradan alacağım. Bishop şu. Diğeri de Rock muydu? Rook ya, pardon. Rock değil. Rook. İşte. Ha. Şimdi üç parçayı da getirdik. Şu parça biraz iç içe oldu. Bunu şöyle taşıyayım. Bakın. üç parçayı da buraya Buffalo'lar sayesinde getirdikten sonra bunları yerleştireceğiz. Şimdi hangisini hangisine yerleştireceğiz arkadaşlar? Şu gördüğünüz düz şekli direkt bu ortadakine yerleştiriyoruz. Bakın böyle elimde taşıdığım zaman boynuz gibi duruyor. Zaten boynuz aslında, bakın Buffalo'nun. E, Buffalo diyorum. Bu gergedanın boynuzu. Sonra bu gözlü olan var arkadaşlar. Tek gözlü olanı. Arkadan görünüş ahında bu şekilde duruyor. Onu da bu arkasında böyle çevirme şeyi gibi bir şey var yani, oyuncak çevirdik ya. Onun gibi bir şey işte. Buna getiriyoruz, takıyoruz. Ve son kalan parçamızı da buna takıyoruz. At gibi duranı. Bunlar aslında gear sattılar aynı zamanda. Evet, heykeli tamamladık. Peki ne olacak? Hani boss falan canlanmadı diyorsanız sabredin arkadaşlar. Ne zaman canlan, hani ne zaman kırmamız gerekiyor boss için derseniz ayın yeni geçiş dönemleri oluyor arkadaşlar. Ay hani hiç gözükmüyor böyle. Yeni geçiş dönemi oluyor. Ay hiç gözükmüyor biliyorsunuz. iki haftalık bir süreç aslında gerçekte de. O süreçte kırdığınız zaman arkadaşlar bunlar boss olarak canlanacak. Bu ayın yeni geçiş dönemleri dolunaydan on gün önce ve on gün sonra oluyor. Yani dolunay mesela on birinci günde oluyor. O zaman birinci günde ayın yeni geçiş dönemi veya işte yirmi birinci günde ayın yeni geçiş dönemi. Hani ekrana da koyarım o geçiş dönemlerini. Bunu hesaplayarak kafanıza şekillendirebilirsiniz. Şöyle anlatayım. Dolunay yirmi günde bir oluyor. Peki ilk dolunay ne zaman oluyor? on birinci günde oluyor. O zaman yirmi günde bir oluyorsa ilk dolunay on birinci günde oluyor. O zaman ikinci dolunay otuz birinci gün. Üçüncü dolunay elli birinci gün. Dördüncü dolunay yetmiş birinci gün. Beşinci dolunay doksan bir. İşte yüz on bir, yüz otuz bir, yüz elli bir böyle gidiyor. Peki ayın yeni geçiş dönemleri ne zaman oluyor demiştim ben size. Dolunaydan on gün önce ve on gün sonra oluyor. Peki o zaman ilk dolunay ne zaman oluyordu? on birinci günde. on gün öncesine birinci gün. birinci gün ayın yeni geçiş dönemidir. O gün bu, e, heykelleri kırdığınız zaman Shadow Pieces yani gölge savaşçılarını canlandırmış olursunuz. Veya dolunay ne zaman oluyor demiştik, ilk dolunay on birinci gün. on gün sonra dedik de değil mi? Dolunaydan on gün önce ve on gün sonra. Dolunaydan on gün sonra nedir? yirmi birinci gündür. O zaman yine ayın yeni geçiş dönemidir. Yani bunu bir döngü olarak artık hesaplarsınız kendiniz. Kendi gününüze göre. Mesela kendi şartınıza göre. Bizim şartımız ne? Biz şu an on dokuzuncu gündeyiz değil mi? Dolunay on birinci günde oldu. Bir sonraki dolunay otuz birinci günde olacak. Hani yirmi gün sonra oluyor demiştim. otuz birinci günde olunacaksa, otuz birinci günde dolunay olacaksa on gün öncesi de ayın yeni geçiş dönemidir. Dolunaydan on gün önce ve on gün sonra olduğunu söylemiştim defalarca. Yani şu an on dokuzuncu gündeyiz. Bizim önümüzdeki yirmi birinci gün ayın yeni geçiş dönemi olacak. O gün bu boss'u canlandırabiliriz. Biraz karışık ve uzun anlattım burayı ama bunu anlatmak zorundayım çünkü, e, bunu bilemeyen arkadaşlar olabilir. Detaylı bir konuydu çünkü adam bunu bilmezse direkt normal bir gün bunları canlandırır. Ondan sonra boss'u canlanmaz, gelir bize kızar falan, hani canlanıyordu falan diye. Savaş şeyine geçelim ya, dur. Bunları sileyim. Yol nerede? Aha da yol burada, tamam. Evet, şimdi savaş stratejisi. Bize neler lazım? Şimdi size şartlanması için ben futbol helmet alacağım bir sürü. Yani siz kolaylıkla yaparsınız zaten futbol helmet'ı. Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Ee, Walking Cane'im var. Magiluminescence mıdır nedir, nasıl okunuyorsa. Aslında doğru okuyorum. Magiluminescence. Ne bileyim, doğrudur belki. Bu eşyalara kesinlikle ihtiyacınız var arkadaşlar. Walking Cane ve bu e, sarı taş diyelim biz buna. Bu yüzde yirmi hız veriyor taktığım zaman böyle hızlanıyorum. Bu eş, iki eşyaya ihtiyacınız var. Bir de ek olarak bu yola ihtiyacınız var. Zaten bu heykellerin yanında yol olur genelde. Bu yollar da bize yüzde yirmi hız kazandıracak. Hız önemli arkadaşlar. Ekstradan Wolfgang oynuyorsanız Wolfgang'in güçlü modu da hızlı zaten. Yani birçok hıza sahip oluyorsunuz aslında ama eğer Wolfgang dışı bir karakter oynuyorsanız kesinlikle Walking Cane, Magiluminescence zaten bu her zaman olacak. Wolfgang dışı bir karakter oynuyorsanız da bu yolu da e, kullanmak zorundasınız. Nedenini sonradan anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bunlara değindim ben. Silah olarak hembet falan her türlü işinizi görür. Ama biz mesela Dark Sword kullanacağım ben, hani hızlı olsun, uğraşmayayım diye.
İki tanesi yeter mi derseniz Wolfgang için muhakkak yeterli olacaktır bence iki tanesi, ki öyle tahmin ediyorum. Heh. Birkaç mesela can dolduracak yiyecekler alabilirsiniz, her zaman yanınızda bulunsun. Ben Pierogi aldım beş tane. Ondan sonra bu boss biraz akıl sağlığınızı düşüreceği için pişmiş kaktüs alabilirsiniz yanınıza. Bu akıl sağlığı verecektir size. Eğer Wigfrid oynuyorsanız Wigfrid'in iki tane şarkısı var. Akıl sağlığı veren Bel Canto of Courage ve Clear, Clear Minded Cadenza isimli iki tane şarkısı var. Bunlar akıl sağlığınızı koruyacaktır. Ama ben Wolfgang için veya işte Wigfrid dışındaki karakterler için de bunu anlatıyorum. Zaten bu söylediklerimi her türlü karakterde uygulayabilirsiniz. İyiyiz, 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 tamam. Ha, e, bir de şey alayım. Nightmare Fuel alayım. Ne olur ne olmaz diye. Bunu alma sebebim şu taşı doldurmak için. Tamam, şimdi günü geçiyorum. Ne demiştik? yirmi birinci günde olacak. Tabi gece oluyor arkadaşlar. Şimdi geceye olayı sardırıyorum. Evet, şu anda e, ayın yeni geçiş dönemine sardırdım. Ama diyeceksiniz e, yirmi üçüncü günde bu. Bir hatam oldu derseniz oyunla alakalı bir hata arkadaşlar. Şu an bu oyunla alakalı bir hata oldu arkadaşlar. Normalde yirmi birinci günde ayın yeni geçiş dönemi oluyor ama ben şimdi buradan... Oğlum çok ses geliyor ya. Ben şimdi buradan günleri sardırdığım için böyle tak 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 oyun bazen kafayı yiyebiliyor. Yani kafanız karışmasın. Bu yirmi üçüncü günde değil yirmi birinci günde oluyor. Şimdi bakın zaten bunlar az önce çıldırdılar. Böyle bir sallanmaya falan başladılar. Herhangi birisini kıralım fark etmez. Aha da bunu kırdım. Bak Shadow Rogue ve diğerleri canlanmış oldu arkadaşlar. Hemen şimdi şey yapalım. Şimdi bu şeyde dursun. Ben bir sesi tekrar açacağım. Tamam, şu anda ölümsüzlük modundayız zaten. Bunu bir kapatalım mı? Şu ikisini yiyip kapatalım mesela. Kapattım abi ölümsüzlük modunu. Şimdi ilk olarak şu küçüğü öldüreceğiz. Şu Shadow, Shadow Knight. Şimdi bunların saldırılarını yapmasını bekliyorum. Bak bu da saldırısını yapıyor. Gördüğünüz gibi saldırıları bu şekilde. Ve aradan oluşan boşlukta şu küçüğe vuracağım. Bu şekilde kaçtım. Bak direkt küçüğünü öldürdüğüm zaman bunlar bir sonraki levele geçiyor arkadaşlar. Hangisini öldürürseniz onlar diğer ikisi bir sonraki levele geçer. O yüzden o ilk küçüğü öldürdük ki o güçlenmesin. O güçlenince çok gıcık bir şey oluyor. Bak bu da saldırısını yaptı. Yine bu da saldırısını yapıyor. Ve aradan oluşan boşluktan arkadaşlar direkt gelip bunun canını okuyorum.
Bu şekilde tekrardan kaçtım. O diğer Shadow Bishop da bana şeyini yapsın. Saldırısını. Kaktüsleri yiyelim. Tamam, saldırısını yaptı. Şu anda tamam, o da saldırısını yaptı. Tamam. Şimdi direkt bunun defterini dürebiliriz. Bunu da öldürdüğümüz zaman işte bu arkadaş level atlıyor ve gördüğünüz gibi hayvani bir şey oluyor. Şimdi bunu kayıtlamanız için oldukça hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yolu kullanıyorum şu anda. Hem Magiluminance'dan yüzde yirmi hız alıyorum. Sarı taş dediğimiz şey. Hem Walking Cane'den, hem Wolfgang'in güçlü modundan, hem yoldan hani hız alıyorum. Bakın hızlı olmazsa mesela bunu çıkartayım. Bak gördün mü, bana vurdu. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmazsan sıkıntı. Ama bak hızlı olduğum sürece problem yok. Bak mesela arkasına geçeyim. Hızlı olduğunuz zaman arkadaşlar her türlü bunun hakkından gelir, gelirsiniz. Ama dediğim gibi bütün hız eşyalarını, oyundaki hız faktörlerini kullanmanız lazım bunu öldürmeniz için. Yoksa az önce gösterdiğim gibi kaçamazsınız ve her türlü hasarı yersiniz. Bu şekilde vuruyorum. Kendisi zaten ağzını kapatıyor ya. Bak ağzını kapattı, hemen o sırada kaçtım. Tabi yol hattında kaçıyorum ki hızlı olayım. Bak biraz beni şaşırttı. Tamam gel. Bak tekrardan ağzını kapattı, hemen kaçtım. Bak bir tane daha göstereyim size. Hemen ağzını kapatırken hop kaçtım. Şöyle bir daha göstereyim. Bak diyelim vuruyoruz böyle. Hop ağzını kapattı, o sırada kaçtım. Bu şekilde öldürüyoruz. Aslında oldukça easy. Ama bu dediğim gibi bu hız faktörlerini kullanmanız lazım. Yani Walking Cane, işte bu Magiluminescence, bunu Ruins'lerden yapıyorsunuz. Ee, bu yol faktörü önemli. yüzde yirmi hız veriyor bu üzerinde bulunduğum yol. Bakın farkı görün. Normalde mesela karakter böyle giderken yola geçtiğim zaman anında böyle gidiyor. Bak tekrardan. Yoldayken böyle, normalde geçtiğim zaman böyle. Yoldayken böyle, normalde böyle. Gördüğünüz gibi. Yani mesela. Şimdi içinden düşenlere değinelim. Bakın Pierogi'leri hiç şimdi yiyorum yani daha. İçinden düşenler birçok tabi Nightmare Fuel düşüyor. Diğer öldürdüklerinizden de düşüyor. Bir tane Dark Sword verecek. Bir Night Armor veriyor ve en önemlisi arkadaşlar Shadow Atrium. Bu nedir? Bu kalptir aslında. Bunu yere koyduğum zaman gördüğünüz gibi atıyor böyle bir kalp. Bunun olayı nedir arkadaşlar? Oyunda biliyorsunuz Ancient Fuel Weaver diye bir boss var. Madenlerde olan bir boss. O boss'u canlandırırken arkadaşlar bunu kullanıyorsunuz.
O boss'un heykelini oluşturuyorsunuz ve bu kalbi ona verdiğiniz zaman boss'u canlandırmış oluyorsunuz. Yani özetle anlayacağınız üzere biz bu Shadow Pieces boss'unu öldürmemizin sebebi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Shadow Atrium'u elde etmek için onu öldürüyoruz. Bu Shadow Atrium'u da Ancient Fuel Weaver boss'unu öldür yani Ancient Fuel Weaver boss'unu oluşturmak için kullanıyoruz. Olayı anladınız mı? Yani tutup da çok iyi bir item veriyor diye öldürmüyoruz yani. Başka bir boss'u oluşturmak için öldürüyoruz. Ha, İsterseniz sizler de öldürebilirsiniz. Deneyimlemiş olursunuz. Ha, bunların sıraları vardı bir de. Şimdi siz şey merak etmiş olabilirsiniz. Örnek veriyorum mesela Shadow, ee, işte Rook, Knight, Bishop. Bak üçü de canlandı. Şimdi biz ilk olarak şu küçüğünü öldürmüştük değil mi? Şimdi şu küçüğü en sona bırakalım. Bu diğer ikisini öldürelim mesela. Direkt göstermek için tek vuruşta öldürme modunu açtım. Örnek veriyorum şu Shadow Bishop'u ilk öldürdüm. Bak bunu öldürünce ikisi de ikinci seviyeye geçti. Bak bu çok değişik bir şey oldu. Görün bak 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 nasıl gıcık bir şey oldu bak menzile bak. Sonra da bunu öldürelim mesela. Sırayı karıştırıyorum. Bak bunu sona bıraktım. Bu üçüncü seviye oldu. Bakın sekiz bin yüz canı var ama şunun menziline bakın arkadaşlar. Bak bak bak. Hareketlere bak. Bak bunu ben hiç daha önce hiç bununla uğraşmadım. Bak bak çok şu değişik bir şey bu yani aşırı aşırı gıcık bir şey yani arkadaşlar. Ben daha önce bununla savaşmadım ki savaşmayı da istemem yani bu. Ha, muhakkak uğraşsam kayıtlarım da hani bu diğerinden daha zor yani. O yüzden benim ilk gösterdiğim sırada yapmanız daha mantıklıdır. Bak o yüzden biz ne yapıyoruz? Önce ha direkt diğerini de göstereyim. Mesela şöyle yapalım. İlk bunu öldürdüm. Sonra bunu öldürdüm. Bak dur bunu öldüreyim de. Yükselsin bu. Bak mesela bunu sona bıraktım. Bak gördünüz mü? Bu da böyle gıcık bir şey oldu bak. Bak ne kadar uzun süre duruyor. Bak yine bunu öldürmesi kolay. Bu arada oluşan boşluktan yine bunu öldürürsünüz ama bu da uğraştırır. Yani en kolayı şu görmüş olduğunuz Shadow Rook'u en sona bırakmanız. İlk gösterdiğim sırada öldürürseniz sizin için işler daha kolay olur. Şimdi oyunda bu arada iki tane bu heykel alanı oluyor. Bu da ikincisi. Şimdi size şey göstereceğim. Tamam. Şimdi şöyle kendimi bir fast yapayım. Hemen hızlıca götürelim. Bu mesela bu nereye? Şuraya. Ya da fly yap şunu da. yüzde dört yüz speed olsun. Bunu repairladık. Hop bunu buraya. Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Bunu da şuraya. Bakalım olacak mı? Şimdi bunları normal bir zamanda kırarsanız ne olur mesela? Hani normal ee, bir günde kırıyorum mesela.
Bir şey olmadı, gördün mü? Ya sen de bir git hadi. Bak bunları da kırıyorum. Hani normal bir günde kırıyorum. Bak malzemeleri geri atıyor, gördün mü? Peki bunları geri takalım. Mesela bunları dolunayda kırmayı deneyelim. Şimdi taktık yine bunları. Bu gece normalde dolunay olması lazım ama ben böyle günler atlattığım için oyun biraz kafayı yiyor arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Ha, şimdi oluyor mesela. İki gün gecikmeli oluyor. Normalde otuz birinci günde dolunay olur. Evet. Şu an bir geceye geçsin mesela. Peki dolunayda bunları kırdığım zaman ne oluyor? Dolunay zaten aydınlıkta. Aynen, dolunay zaten aydınlık. Şimdi dolunayda bunları kırarsam bak bu sefer görmüş olduğun gibi normal clockwork'lar canlanıyor. Bak bunu da kırayım. Gördün mü? Bakın bunun olayı bu. E bunları öldürdüğünüz zaman zaten içinden şey düşüyor mesela. Dur şunu açayım. İşte Gears düşüyor bunların içinden. Oyunda iki tane böyle heykel var. Bir tanesini Shadow Pieces için mesela kullanabilirsin. Bir tanesini de böyle Gears kaynağı içinde kullanabilirsin. Hani bu bir yöntem olabilir senin için. Tamam mı? Bilmiyorum ne kadar uzun oldu ama inşallah montajla, kurguyla olayları düzeltmeye çalışırım. Bu videoyu da şöyle muhabbet olsun biraz. sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde çekiyorum. Yani siz bunu büyük ihtimal çok uzun zaman sonra izleyeceksiniz. Şu anda video depoluyorum. Yaz ayındayız. Biliyorsunuz sınava hazırlanış dönemindeyim. Yani önemli duyuru videosu yapmıştım. O videomda dedim ben bu sene sınav senem olacak ve bu süreçte depo videolar izleyeceksiniz ve çok sık video gelemeyecek ama yine de depoladığım videolardan geleceğini söylemiştim ve bu da depoladığım bir video aslında. Yani siz bunu mesela Aralık'ta mı izlersiniz artık veya yeni gelecek sene Ocak ayında mı izlersiniz bilmiyorum. Ama ben bu videoyu sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde çekmiş oldum. Geleceğe bir sesleniş gibi bir şey oldum. Bakalım kanalımızın abonesi de şu anda hemen güncel olarak sizlere bir şey yapayım bunu. Kanalımın abonesi şu anda üç yüz altmış dört. Ben bu videoyu e, yayına geçirdiğim zaman kaç abone olacak hep birlikte göreceğiz, tamam. Biraz da hani muhabbet olsun dedim. Hani isteyen izle, isteyen direkt kapatabilir veya atlayabilir buraları. E, bu boss da bu şekildeydi. Umarım açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. İçeride de yine kanalın içinde de çok güzel rehber videoları mevcut. Onlara da göz atabilirsin. Eminim seveceksindir. Güzel bir oynanış serimiz de var. Big Fred versus. Dünya adında. Ona da göz atabilirsin izlemediysen. Kendine iyi bak. Hoşça kal.